Bu. O yüzden gücü kötünün elinde bırakmak, iyilerin her türlü değerini, malı, mülkü, canı, haysiyeti, ırzı, namusu hepsini tehlikeye atmak olur. O yüzden Allah Azze ve Celle bize güce sahip olmayı emretti. Namusumuz kadar, ırzımız, şerefimiz, haysiyetimiz, varlığımız, canımız, malımız, her şeyimiz onunla güvencede. Sahadaki kural bu. Cenab-ı Hakk'ın sahada yarattığı kural bu. O yüzden bize emretti. Yani biz Allah bizi korur diye silahsız, askersiz, ordusuz yani gelip yatamayız. Allah ve hudu hidrakum dedi. Tedbirinizi alın, emretti. Ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvvet. Kuvvet namına ne hazırlayabiliyorsan, her çeşidi. Bugün için bilinenler, yarın için yeniden üretilecek olanlar. Her çeşidiyle havada, karada, denizde, denizin altında veya şimdilerde uzayda kuvvet namına ne varsa مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ kuvvet. Cenab-ı Hak emretti ki biz onunla kendimizi müdafaa edelim. Düşmanı turhibûne bihi aduvallahi. Düşmanı caydıralım. Onunla Allah'ın düşmanını korkutasınız. Kendi düşmanlarınızı ve Allah'ın düşmanlarını korkutasınız. Aklından bile geçirmesin. Zayıf düşünce üzerimize geldiler. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Her taraftan dünyanın. Üşüştüler çakallar gibi. Yeter ki zayıf görsün seni. Güç eğer kötünün elindeyse seni yeter ki zayıf görsün. Hiçbir değerini, ne cebindeki paranı ne evdeki namusunu gözetmez. Cenab-ı Hak dedi ki اِنْ يَثْقَفُوكُمْ لَا يَرْقُبُوا ف۪يكُمْ اِلَّا وَلَا ذِمَّةً. Sizi ele geçirecek olurlarsa, yani gözüne kestirip ben hakkından gelirim bunların diyecek olurlarsa لَا يَرْقُبُوا ف۪يكُمْ اِلَّا وَلَا ذِمَّةً. Sizde ne bir ahit gözetirler, ne bir söz gözetirler, ne bir değer, hiçbir şey gözetmezler. Ne bir ilke, ne bir erdem, hiçbir şey gözetmezler. Bitirirler işinizi. Kötüler karaktersizdirler. Ve kötüler karaktersizliklerini güçleri üzerinden gösterirler. Güce kavuşunca kendilerini belli ederler. Çiçek gibi açar.